AB AC'ye eşit. O halde AB 10 santim ise AC de 10 santimdir. AHC dik üçgeni bir 6, 8, 10 üçgeni olur. Dik kenarlar A ve 2A ise hipotenüs A kök 5 olduğu için BC uzunluğu 4 kök 5'tir. Soruda bizden istenen A noktasının BC'ye en kısa olan uzaklığı, yani A'dan BC'ye çizdiğim dikme olduğuna göre bu soruyu da alan yardımıyla çözebiliriz. ABC üçgenin alanı taban 10, yükseklik 8 olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2'den 10 çarpı 8 bölü 2'ye eşit olduğu gibi tabanı 4 kök 5 olarak aldığımda 4 kök 5 çarpı aradığım yükseklik bölü 2'ye eşittir. İkiler sadeleşti. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman 20 bölü kök 5. Bunu da kök 5 ile genişlettiğimde cevabı 4 kök 5 olarak elde etmiş olurum. ABD üçgenine dikkat edelim. BD 4, AB 2. Aradaki açı 60 olduğuna göre bu değerler ne zaman sağlanır? 30, 60, 90 üçgeninde sağlanır. Bu durumda 4, 2 ise AD 2 kök 3 olur. Dış açı 30, kendisine komşu olmayan açılar biri 15, diğeri de 15 derece olması gerektiği için ADC üçgeni de bir ikizkenar üçgen ve DC uzunluğu 2 kök 3 olarak elde edilir. Bu soruda da verilen değerlerin Öklit'i sağladığını görüyoruz. Yani 4 kök 3'ün karesi 48, 4 ile 12'nin çarpımına eşit olduğundan CDA açısının 90 derece olduğunu söylüyorum. Dik kenar diğer dik kenarın kök 3 katıysa yine 30 60 90 üçgeni olduğundan AC uzunluğu 8 olmuş olur. ABC dik üçgeninde Öklit kullanırsam h kare 4 eksi 2 kök 3 ile 4 artı 2 kök 3'ün çarpımı. 2 kare farkından 4'ün karesi 16 eksi 2 kök 3'ün karesi 12. H kare eşittir 4'ten yüksekliği 2 olarak elde ediyorum. BC uzunluğunun tamamı topladığım zaman iki kök 3'ler birbirini sadeleştiğinde 8 oluyor. Peki ne zaman bir dik üçgende hipotenüs hipotenüse ait yüksekliğin 4 katıdır? 15, 75, 90 üçgeninde. O halde burası 15, 30, 60 olarak elde edilmiş olur.
Bizden istenen AD uzunluğu olduğuna göre A köşesinden ED'ye bir dik çiziyorum. 30 60 90 üçgeninden 30'un karşısı H2 olduğundan 1. Burası kök 3 oluyor. Karşıma çıkan üçgen bu sefer 45 45 90 üçgeni. İkizkenar dik üçgen. Dik kenarları kök 3 ise bunun kök 2 katı AD uzunluğu karekök 6 olarak elde edilir. B noktasından AD'ye bir dik çiziyorum. Dış açı kendisine komşu olmayan iç açıların toplamı olduğu için 45. Yani ABD üçgeni ikizkenar dik üçgen. BD uzunluğu 2 kök 2 olduğu için BH ve HD 2 santim oluyor. DC uzunluğu sorulduğuna göre 15 75 90 üçgeninde 15'in karşısı 2 ise 75'in karşısı bunun 2 artı kök 3 katı olacağından tamamının 4 artı 2 kök 3 olması için DC'nin 2 artı 2 kök 3 olması gerektiğini görüyorum. ABC dik üçgeninde hipotenüs 3 kök 5 olduğu için acaba bu üçgende dik kenarlardan biri 3, diğeri de 6 olabilir mi diyorum. Diyelim BC 3, AB uzunluğu 6 olsun. D'den AB'ye bir dik çizelim. DC 2 ise burası da nedir? 2. Geriye ne kalır? 4 kalır. Şimdi bakın bu kabulümü ispatlayan bir durumla karşı karşıyayım. AHD üçgeninde Pisagor uyguladığımızda 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görüyorum. HD'nin 3 olması lazım bu durumda. Demek ki bu kabulüm doğru. BC ve HD uzunluklarının eşit olduğundan dolayı. O halde AB uzunluğu 6, BC uzunluğu da 3 olduğundan cevap 9 olarak elde edilmiş olur. ABC eşkenar üçgen 60, burası 6. AC uzunluğu 6, burası da 6 tabii ki. BC uzunluğu da 6. Bir dik üçgende dik kenar hipotenüsün yarısı ise bu üçgende yine 30 60 90 üçgenidir. Burada bakın ABD açısının da 90 derece olduğunu görüyoruz. 60'ın karşısı da 3 kök 3 olacaktır. O halde ABD dik üçgeninde Pisagor uyguladığımda 36 artı 27'nin karekökü cevap 3 kök 7 olarak elde edilmiş olur. BDEF kare olarak verilmiş. Burası 90, burası da 90.
O halde BDC açısı 75 derece. Yani BDC üçgeni bir 15 75 90 üçgeni. O halde ben hipotenüse ait yüksekliği yazarsam, x dersem, DC'nin ne olması gerekir? 15 75 90 üçgenin özelliğinden 4x olması gerekir. Şimdi de üst taraftaki dik üçgene bakıyorum. Buraya da y diyelim. Kare olması sebebiyle BDA ise BF de A, FC'ye de B diyorum. ABC dik üçgeninde Öklit'ten y'nin karesi ne olacaktır? A ile A artı B'nin çarpımına eşit olacaktır. Peki BDC dik üçgeninde bakın yine Öklit kuralından BC eşit AH'ı uygularsam A ile A artı B'nin çarpımı 4x ile x'in çarpımı değil midir? Yani 4x kare. Buradan y'yi x cinsinden 2x olarak elde etmiş oluyorum. AB bölü DC sorulduğuna göre cevap ne olacaktır? 2x'in 4x'e oranı 1 bölü 2 olacaktır. D köşesinden BC'ye bir dik çiziyorum. A köşesinden de bu çizdiğim yüksekliğe bir dik çiziyorum. Böylece 30-60-90 üçgeninden HC uzunluğu 5, tamamının 14 olması için BH uzunluğunun 9 olması gerektiğini görüyorum. Bu durumda AB 2 kök 3 olduğu için KH da 2 kök 3. 30-60-90 üçgeninden DH 5 kök 3 olması gerektiği için buraya da 3 kök 3 kalıyor. Yine dikdörtgende karşılıklı kenarların eşit olması gerektiğinden AK 9. Dik kenar diğer dik kenarın kök 3 katı ise 30-60-90 üçgeni ve AD uzunluğu 6 kök 3 olarak elde edilmiş oluyor. EFDA bu durumda nedir? Bir dikdörtgendir. FD uzunluğu 4'tür. DC 8 bölü kök 3 olarak verilmiş. AFC dik üçgeninde Öklit kullandığım zaman AD'yi 2 kök 3 olarak buluyorum. FD ve AB paralel olduğundan dolayı benzerlik kullanarak 8 bölü kök 3'ün tamamına oranı, bu işlemi yaptığım zaman bu oran 4 bölü 7 oluyor. O halde FD 4 ise ABD 7 oluyor. Bizden istenen BD uzunluğunu ABD dik üçgeninde Pisagor uygulayarak bulabilirim. 7'nin karesi artı 2 kök 3'ün karesi bize BD'nin karesini verecektir. Buradan da BD uzunluğunu kök 61 olarak buluyorum.
Çok sık karşıma çıkmayan bir özellik olsa da bilmemde fayda var. A açısı 67,5. 67,5 derecelik açının gördüğü kenar 22,5 derecelik açının gördüğü kenarın 1 artı karekök 2 katı olduğundan cevap 3 artı 3 kök 2 olarak bulunur. Bu özelliğin ispatını yapalım. Bakın, A köşesinden 22,5 derecelik bir açı alıyorum. Bu durumda 22,5 artı 22,5 45, 45, 90 üçgeni çıkıyor karşıma. Yani burası 3, 3, 3 ise burası 3 kök 2. İkizkenar üçgen olacağından burası da 3 kök 2. Gerçekten 3 artı 3 kök 2 olarak elde edilmiş oluyor. A'dan BC'ye bir dik çiziyorum. Yine karşıma 30 60 90 üçgeni çıkıyor. 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Şimdi C açısına x dersem A açısı 7x dediğim zaman 8x artı 60 eşit 180'den 8x eşittir 120. Buradan 120'yi 8'e böldüğüm zaman 4'e böldüm 30, 15. Yani x 15. Burası da tabii ki 75 derece olarak elde edilmiş oluyor. 15, 75, 90 üçgenin özelliğinden 15'in karşısı 2 kök 3 ise 75'in karşısı bunun 2 artı kök 3 katıdır. O halde dağıttığım zaman 4 kök 3 artı 6 artı 2'den 4 kök 3 artı 8 olarak elde edilir.